Harf söyle.
E yok, Ö olmasın.
Sesli harf istemiyorum.
B.
Tamam, sor.
Adınız Bela. <laughs>
Batma.
Batma.
Fatma.
Evet.
İsminizi söylediniz.
Evet.
Yaşınız kaç?
Botbes.
Botmes tamam. Dedenizin adı ne?
Betmet.
Detmet.
Betmet.
Tamam. <laughs> Yaşı kaç dedenizin?
Bu bayatta bot.
Peki.
Ha.
Bugün kahvaltıda ne yediniz?
Bosmat.
Burta.
Burta ne ya?
Buyurta.
Yumurta demek.
Buyurta. Buyurun sofraya.
Ha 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 ha. Evet. Sor sor.
Ayakkabı. <laughs> Dur.
Ayakkabınız hangi modeldir?
Ha, ayakkabımız hangi renk?
Bu sor. Bu por.
<laughs>
Bu por.
Bu portu.
Evet.
Portakal yiyor musunuz?
Evet.
Portakal.
<laughs>
Berim.
Aa, portakal biliyormuş.
Berim berim.
Benimmiş. Tamam.
Yermiş.
Elma yiyor musunuz?
Derim.
Berim.
<laughs>
Bitti mi?
Hayır.